Merhaba arkadaşlar. Bugün mikrofonumu nasıl eğitirsin adlı serimizin ilk bölümündeyiz. Daha büyük bir ilerleme kaydedemedik ama yine de iyi gidiyoruz.
Film olsun, seri olmasın.
Bugün size mikrofon ile ses tanıma modülü ile LED açıp kapamayı Arduino ile göstereceğiz. Evet, burada kodlarımız var. Gösterdiğim gibi. 1100 satır kod. Evet, şimdi buraya geldiğimizde.
Ben geçeceğim.
Peki.
Evet.
Bir dakika. Bunun amacı ne? Off ve on dediğimizde LED'i yakmak. Şimdi göstereyim istiyorsanız. <clears throat> Evet. Şimdi yüklüyor. Evet. Şimdi açılacak.
Şuraya yaz Kadir sen.
Tamam. Gerisini ben anlatayım.
Hı hı.
Evet, olur.
Şimdi bir de ben anlatayım baştan. Şimdi iki tane pencere var. İki tane kod satırı. Kod script dediğimiz. Bir tanesi eğitmek için yazılan 1100 tane kod. 1100 satırlık, 1150 satırlık. Bunu tabii ki de biz yazmadık. Bunun kaynakları bu mikrofonu yapan kişiler. Buradaki amaç şu. İlk başta biz mikrofona bir kelime veriyoruz. Daha sonra onu bir sayıya atıyoruz. Daha sonra da o diğer kontrol ettiğimiz kodda şu pencerede o sayı ile birlikte çalıştırmamız gereken komutları veriyoruz. Örneğin demişiz ki burada 9. pindeki LED'i çalıştır demişiz. Burada da 9. pindeki LED'i pardon tam tersi. 9. LED'deki pini kapat ve 9.
Pindeki.
Pindeki LED'i çalıştır demişiz. Şimdi isterseniz bunu biz birlikte yapalım. Daha açıklayıcı olmasından. İlk başta eğitimi amaçlı kodumuzu gönderiyoruz. Açılsın. Evet. Buraya eğitme komutu veriyoruz. İlk başta o dediğim sayıyı veriyoruz. Ben 0 vermek istiyorum ve 0'a da off demek istiyorum. Bu off İngilizce'de kapa demek, biliyorsunuzdur. Gönder dedim.
Şimdi konuşuyorum.
Off.
Bir dakika, ilk başta
Off. Off.
Bir dakika, ben yapacağım. Off. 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 Evet, şu anda eğitildi. Bir de ben 10 yapmak istiyorum. Buna da 1 ayarlayacağım. Bu da çalıştırsın diye. 10. 10. 10. 10. 10. 10. Bu şimdi ayarlandı. Başarıyla ayarlandı. Bu sanki yeni doğan çocuğa matematik öğretmek gibi zor bir işlem. Eğer biz buna kütüphanede eklemeye çalışsak, yani gerçek bir robot yapmaya çalışsaydık, binlerce, yüz binlerce kitap okutturacaktık ki bu çok zor olacaktı. Evet, şimdi nasıl kullandığımıza bakalım. Biz bunu eğittik. Şimdi de nasıl çalıştıracağız ledlerimizi. Ledlerimiz burada. Yeşil ledimiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çalıştıracağız. Evet. Şimdi 10 diyeceğim ve çalışacak. 10. Gördüğünüz gibi çalıştı. Tek denemede çalıştı. Normalde bu zor bir şey. Tek denemede yapamazsınız. 10 denemede falan yaparsınız. Off. Off. Evet, ikinci denemede oldu.
Yine iyi gelmiş.
Evet. Sanırım projemiz bu kadar.
Evet.
Tebrikler. Başarılar.